Arkadaşlar, İstanbul'a geldik. Buradaki abi ne yapıyor? Ne yaptığını bilenler yoruma yazsın. Daha çok yere gideceğiz. Öbür yere görüşürüz. Şimdi Amerika'ya gittik. Bakın. İnsanlar dik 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 durmuş. Arkadaşlar, Amerika'da camiye gittik. Ben camiye gidiyorum. Geldik. Aa, ben yanlış burası. İki çarpı yapmışım ya. Arkadaşlar ya şurası, şurada annemle kardeşim var. O alıyor. Televizyon varmış. What is Nathan? Bak kaçıyor. What is? Abi, abi ben Türkiye'nin ne dediğini anlayamıyorsunuz. What is that? Kaç saniye? Ay ya. Ya ne güzel bir şey. 180 saniye. Bakın, tren güneş taşı buldum. Yani arkadaşlar, burayı bu yeşil ekran sanıyorsunuz. Evet, yeşil ekran. Biz çektik burayı. Çok eskiden annem gitmiş. Burayı şey yaptım, bu da evet. Şaka yaptım, bu evet değil ki. Sadece kamera bozuk yüzden. 10 bin yıldır, ne 5 yıldır duruyor. Yüzden böyle yeşil ekran olmuş gibi. İnsanlar burada durmuş çünkü. Bir tane iksir satılıyor, onu içmişler. Yüzden o donma iksiriymiş. Bazıları da dolma iksiri sanıyor. Dolma. Dolma iksiri. Bazıları da dolma iksiri sanıyor. Gerçekten donma. Donuyorlar. Sağlıklı olduğunu sanıyorlar ama değil. Donuyorlar. Ben içmedim. O yüzden camiye gidiyorum. Kaç saniye? Kaç saniye? Yeter ya. Camiye göstersen görmüyorsunuz. Ama sizin için göstereyim.
Nasıl yardımcı olabiliriz?
Arama iznimiz var.
Ne izni memur bey? Ayrıca ne arayacaksınız evde? Neden arayacaksınız?
Çekil. Evi arayacağız.
Bakın.
Arama izninizi görebilir miyiz?
Biraz. Çıplak ayakla geliyor. Cimbomga. Öbür camiye gidiyoruz. Şuradaki camiye gideceğiz. Durun. Arkadaşlar, gidiyorduk. Her yer sak oldu. Ha? Süpernova.